Amansız Repçi.
Bir gün.
Sene iki bin on iki.
İki sıfır bir iki.
Batman.
Ha.
Hadi bese yare bese, halim tüne derdim tüne, Valah yare hain derken Dejmen merdane zan kaye.
Ha. Edi basa yarine çen uzanın tıl küreği. Zaten sevmedin ki sen, hatam neydi söyleyin. Hayattan soğudum lan, nerede benim gençliğim? Gençliğimi sikeyim lan, çocukluğumu özledim. Yeter lan bu kadar, nerede nerede benim sevgilim? Sevdiğim olsaydı şimdi şimdi böyle olmazdı. Unuttun mu bir günü, bir gün sana aşıktı. Yeter ulan sevdiğim, çok mu gördün bu aşkı? Lay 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 mı sandın sandın lan sen bu hayatı kimse anlamaz beni sevmeniz değil mi? Hani benim gençliğim, gel gör beni güzelim. Psikopata bağladım, boş geçen bu gençliği. Hayatın tadını çıkar, seversin ya birisini, sen de yanarsın elbet. Yanarsın benim gibi, kimse görmez halimi. Yağmurun altındayım, her gece sokaklarda, sokaklarda yalnızım.
Edi bese yare bese, halim tüne derdim tüne, Valah yare hain derken Dejmen merdane zan kane.
Canım dedim, her şeyim dedim. Sen ne yaptın? Beni ellere değiştirdin. Bir kere de her bestede seni seviyorum demedim. Hep sustum, hep sustum. Sadece sen konuştun. Şunu unutma ki her bestede, her bestede ismin olacak.